Merhaba arkadaşlar, kıyıda kullanmış olduğum levrek takımını sizlere takdim edeceğim. Öncelikle kullanmış olduğum 0.40-0.50 civarı misina. Önce buna leader shock dediğimiz şok yapacağız. Şu şekilde, gördüğünüz gibi bir D şeklinde yapıyoruz, yuvarlak. 5. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bunu da aynı şekilde bunu alıyoruz. Onu tekrar böyle yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi leader sistemimiz hazır. Şimdi sarıyoruz. Kıyı avlarını fazla gerektirmiyor. Anca böyle kumluk alanlarda bırakma yapacaksanız biraz daha uzun tutabilirsiniz. Bele kadar gelip canlı bırakma yapabilirsiniz. Ya atabileceğiniz bunda zaten 10 metre, 15 metre, 20 metre. Şimdi görmüş olduğunuz gibi misinamızı sardık yeterince. Önce bir tane 20 gram, 30 gram sizin istediğinize bağlı. Daha sonra fırdöndüğümüz levrek takımımız için Bu şekilde geçiyoruz her zamanki gibi. Görmüş olduğunuz gibi. 5 tur atladım. Biraz kısa kaldığı için şöyle delikten çıkarıyoruz. Tekrar ıslatıyoruz. Çekme hızıyla yanmaması için. Yandı mı şu kısımlarda gam yapıyor. Daha sonra kullanmış olduğum misina her zamanki florokarbon %100 değil, Tornado'nun. Gene 5 tane attım. Tekrardan ıslatıyoruz. Daha sonra asılıp çekiyoruz. Şimdi kurşun sisteminde kurşun bu şekilde. Kurşun yere düşüyor. Yer üzerinden yaklaşık 50 santim iğneyi bağlamak için ayarlıyoruz. Levrek sistemi hazır. Kullanmış olduğum kanca da şöyle çapraz bir iğne. Biraz uzun palalı oluyor. İğneyi takarken de şu şekilde düşünün.
Bazı kişiler kuyruğun üst kısmından bu şekilde sokuyor. Tekrardan öne alıp buradan yüzgeçlerin üstünden 1, 2, 3, dördüncünün oralardan biraz daha böyle yarım santim civarı oradan sokuluyor, çıkarılıyor. Şu şekilde yüzmeye başlıyor. Ama ben çoğunlukla yüzgecini oradan takıyorum sadece bir kere. Tekrardan misineyi toplayıp 10 metre, 15 metre, 5 metre balığın nereden yüzeceği belli değil. Levrekte kullanmış olduğumuz sistem direkt budur. Bazıları kurşun da kullanmıyor. Elle fırlatıyor. Ama ben bu sistemden çok memnunum. Gayet de güzel bir verim aldım. Daha önümüzdeki günlerde vurdurmayı yapamadığım için kaçırmış bulunmaktayım. Canlı levrek sistemim budur. İsparoz, kaya balık. Kaya balıklarını genelde kulak arkalarından takıyorlar. Bilginiz olsun. Şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bu haftaki günlerimizde levrek yakalarım. Size hatta isparozun nasıl takıldığını dahi gösteririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler. Rastgele herkese.